Evet arkadaşlar, bir dakikada size Tesla Model Y Juniper'i tanıtacağım. Hemen şurada görmüş olduğunuz Tesla'nın ikonik tasarımı barı var. Hemen altta hepimizin talep ettiği ön kameramız artık geldi. H V dört ile gidiyoruz. Üst camlarımız artık daha fazla ultraviyole destekli. Yani bu ne demek? Güneş ışığını daha az geçirecek, araba daha az ısınacak demek. Ön koltuklarımız artık havalandırmalı. Hem sıcak hem soğuk. Arka koltuklarımız artık delikli ve sadece ısıtıyor. Bu ne demek? Yazın artık daha az terleyeceğiz demek. Ve tabii hemen şurada görmüş olduğunuz artık arkada da ekranımız var. Keza artık ambiyans aydınlatmamız da var. Hemen şuradan yine ikonik tasarım arka tarafa bakabilirsiniz. Kamera yukarıya gelmiş. Tesla'nın şuradaki barından artık burada ışık yansıyor. Hemen şuradan bagajın içine bakıyoruz. Bagaj koltukları artık elektrikli. Allah, çocuk sıkışıyordu orada. Şunu da alalım. Şu pandizotu artık şuraya sokabiliyoruz. Tesla Model Y Juniper ne istediyse hepsini koymuş koymuş getirmiş. Satın almanızı bekliyor. Kendinize iyi bakın.